Kararnamelerle işlerimizden atıldık. Kamu emekçisi olarak çalışıyorduk. Öğretmeniz, akademisyeniz, sağlık emekçisi, büro emekçileriyiz. A K P iktidarı bir gecede çıkardığı kanun hükmünde kararnamelere kamu emekçilerinin isimlerini yazarak bugüne kadar yüz binden fazla kamu emekçisini işinden attı. A K P iktidarının emekçi düşmanlığını bilenler bizim de neden işimizden atıldığımızı çok iyi anlarlar. Bilmeyenler soruyor, sizi neden işten attılar? Bir şey mi yaptınız? Evet, biz çok şey yaptık. İş güvencemize sahip çıktık. Haklarımıza sahip çıktık. Örgütlenme hakkımıza sahip çıktık. Bu ülkede nerede adaletsizlik varsa onların karşısında durduk. Biz bu yüzden işimizden atıldığımızı çok iyi biliyoruz. Bugün de burada işimize, ekmeğimize sahip çıkıyor oluşumuz bizim neden işimizden atıldığımızın göstergesidir. Burada yüz elli altı gündür devam eden bir oturma eylemi var. yüz elli altı gündür buradan sesleniyoruz. yüz elli beş gündür buradan işimizi geri istiyoruz diyoruz. otuz beş gündür Semih Özakça ile birlikte açlık grevindeyiz. İki kişi işimize geri dönmek için açlık grevi yapıyoruz. Eylemimizin yüz yirminci gününde, yüz yirminci gününe kadar elimizden gelen her şeyi yaptık. Çalmadığımız kapı kalmadı. Bildiriler dağıttık, imzalar topladık, kurumlara imzaları teslim ettik. Ancak bize olumlu ya da olumsuz hiçbir geri dönüş yapılmadı. İktidarın bizi duyduğuna yönelik tek e, harekete geçtiği tek nokta üzerimize polislerini salmak oldu. Şimdiye kadar tam yirmi yedi kez gözaltına alındık. yüz yirminci günden sonra da açlık grevine başladık. Bugün açlık grevimizin otuz beşinci günü. Başka kamu emekçisi arkadaşlarımız bizim için destek açlık grevi yaptılar. Beş arkadaşımız dün saat bir buçuktan beri destek açlık grevindeydiler. Bugün eylemlerini sona erdiriyorlar. Çankaya Toplum Sağlığı Merkezi önünde işi için, ekmeği için direnen Mahmut Konuk, Burada İnsan Hakları Anıtı'nın önünde bizimle birlikte direnen Veli Saçılık, Ulus Defterdarlık Binası önünde her gün saat dokuz ile on iki arasında oturma eylemi yapan Cemal Yıldırım ve yarın çalıştığı ve atıldığı iş yerinin önünde oturma eylemine başlayacak olan Ömer Kök ve Deniz Aslankoç. Deniz Aslankoç arkadaşımız bir günlük destek açlık grevindeydi. Burada sizlerin nezdinde onlara bir kez daha teşekkür ediyoruz. Şimdi e, Ömer Kök arkadaşımıza sözü veriyorum.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
yüz elli beş gündür burada arkadaşlarımız oturma eylemi yapıyor. İşten atıldıkları bugün de, bugüne kadar seslerini duyurmak için ellerinden geleni yaptılar. Son otuz beş gündür de açlık grevindeler. Bu arkadaşlarımız neden burada direnişteler? Çünkü on beş Temmuz'dan sonra estirilen bir rüzgarla kamu emekçilerinin iş güvencesini ortadan kaldırmak için, korkuyu yaymak ve emekçileri sindirmek için bizim üzerimizden bir mesaj vermek istediler. Bu vermek istedikleri mesaja karşı bir direniş ortaya koymak için arkadaşlarımız kendi cesaretlerini, kendi direncini ortaya koydu. Doğal olarak ortaya koydukları bu mücadele kendi bireysel mücadeleleri değildir. Ortaya koydukları mücadele yüz binlerce işten atılan kamu emekçisinin haklı talebidir. Milyonlarca emekçinin iş güvencesinin ortaya koyduğu talebin sahiplenilmesidir. Biz bu bilinçle burada bir günlük açlık grevi olarak destek verdik arkadaşlarımıza. Aynı zamanda diğer illerde de iş güvencesine, işine ve ekmeğine sahip çıkan diğer arkadaşlarımız da bizim için mücadele ediyor. Biz bu mücadeleyi ortaklaştırmak, bu mücadeleyi büyütmek için enerji sanayi kamu emekçileri olarak işten atıldığımız Yenilenebilir Enerji Genel Müdürlüğü önünde her perşembe Haziran ayının başına kadar on bir buçukla on dört arası oturma eylemi yapıyoruz. Yarın itibariyle bu eyleme başlayacağız. Amacımız işimize ve iş güvencemize sahip çıkmaktır. Sadece kendimiz için değil, İktidarın babadan oğula kurmak istediği saltanatın memurlara dayattığı bir şeydir. Devşirme usulü bir memurluk getirmek istiyor. Tarihin çarkları asla geriye dönmez. Biz biliyoruz ki o çarkı geriye döndürmek isteyenler o çarkın içinde ezilecektir. O yüzden devşirme memurluk değildir. Emeği ve onuru için çalışan liyakat usulüyle kanunlara uygun bir şekilde kanunlara uyan bir kamu istihdam biçimini devam ettirilmesi ve ortaya konulması gerektiğini biliyoruz. Ve biz bunun mücadelesini veriyoruz. Buradaki arkadaşlar da bunun mücadelesini veriyor. Bundan sonra da bunun mücadelesi verilecektir. Kimse tarihin çarkını geri döndüremeyecektir ve gelecek bizim olacaktır. Buna inanıyoruz. Biz kazanacağız, biz haklıyız.
Evet.